Merhaba canlar. Ben otuz iki yıl önce Türkiye'nin Bozüyük köyünde bu ülkeye göç etmiş biri olarak şu anda da İngiltere'de yaşayan büyük bir derneğin de başkanıyım. Derneğimizin ismi de Bozca-Der'dir. İki çocuk babasıyım. Şu anda bu konuşmamın sebebi bir nüfus sayımı vardır. Her on yılda bir yapılan nüfus sayımı vardır. Bu nüfus sayımına özelde Bozca-Der üyelerinin, genelde de bütün Alevi toplumunun katılması gerekiyor. Bizler yıllarca itildik, kakıldık, tanınmadık, horlandık ama artık olmak istemiyoruz. Bizler de bütün diğer insanlar gibi, bütün diğer inançlar gibi biz de var olmak istiyoruz. O anlamda her on yılda bir yapılan nüfus sayımı vardır bu ülkede. Son yirmi bir Mart'ta sona erecek bu nüfus sayımına bizler de katılmalıyız. Bizim elimize geçecek formlara kimlikse kimliklerimizi, inançsa inançımızı belirtip yarınlarımız için, çocuklarımız için var olmak zorundayız. Bunu belirtmek zorundayız. Aleviler vardır, AlevilikHaktir, aşk ile.